Herkese merhaba dostlarım. Monte Kripto Kontu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Binance'ın yeni Launchpad projesi olan Coin doksan sekize bakacağız beraber. Haydi videomuza başlayalım. Arkadaşlar videoma başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. E, bu tarz videoların, launchpad'lerin, ön satışların, airdrop'ların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Biz de ona göre o tarz videolar çekmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar Binance'ın yeni bir launchpad'i var. Launchpad'e katılabilmeniz için Binance hesabınızın olması gerekiyor. Eğer Binance hesabınız yoksa video açıklamasına indirimli bir link bırakıyorum. Oradan abone olabilirsiniz, üye olabilirsiniz Binance'a. Arkadaşlar üye olduktan sonra bakın burada bir sürü kare var. dokuz tane kare var. Bu kareye geliyorsunuz. Burada Launchpad var. Token çıkartma platformu diyor bakın açıklama kısmında da. Şimdi bu öncelikle Launchpad'e katılabilmeniz için bir Binance'e üye olmanız gerekiyor. İki, kimlik onayını ve kimlik doğrulamasını yapmış olmanız gerekiyor. Bununla ilgili kanalımızda video var. Bakabilirsiniz kimlik doğrulaması nasıl yapılıyor diye. Arkadaşlar Launchpad normalde şey, bu uzay araçlarını fırlattıkları platform var ya, o anlama geliyor. Burada da bir coin dünyaya geleceği zaman, yani bir coin işte piyasaya sürüleceği zaman artık borsalar üzerinden e, halka arz ediliyor. E, ve biz işte e, burada Binance borsası üzerinden Coin doksan sekize sahip olabileceğiz. Tabi bunların Binance'ın e, şeyi var. Binance geliştirme laboratuvarları var. İşte o laboratuvarlarda destek alan projeler oluyor çoğu zaman. Ve ben genelde bu tarz projelere yatırım yapıyorum. Şimdi öncelikle View Details'e bakacağız. Detaylara bak diyeceğiz. Bakın kimlik onayım olduğu için onaylandı. Şu an sıfır nokta on dört B N B'm gözüküyor. Aslında ben bir on B N B daha göndermiştim az önce. Fakat şu an cüzdanıma yansımış olmasına rağmen henüz buraya gelmedi. Buraya nasıl geleceğiyle ilgili düzene bakacağız. Aşağıda açıklamalar var. Bunları şu sayfayı Türkçe çevireyim. Daha net anlaşılsın. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu anki süreç, şu Launchpad'in mantığı şudur. B N B tutarsınız elinizde. yirmi B N B, otuz B N B, kırk B N B. Tuttuğunuz B N B'ye göre Binance'ın işte bir kotası var. Ne kadarmış kotası? Şu an elli e, milyon adet, toplamda bir milyar diye yanlış hatırlamıyorsam elli milyon adet C doksan sekiz yani Coin doksan sekiz coin'i bu Launchpad'de verilecekmiş. E, Türkçe çevirdiğim için böyle gözüküyor tabii ki. Arkadaşlar ve top bir kişi en fazla yirmi bin dolarlık alabiliyormuş. O da iki yüz altmış altı e, bin C doksan sekize denk geliyor. Şimdi şöyle düşünün. E, toplamda işte elli milyon tane verilecek ya. Ve tanesi fiyatı da sıfır nokta sıfır yetmiş beş dolar. Eğer ben işte on bin B N B koydum ve geri kalan herkes de on bin B N B koyarsa Toplamda bu elli milyon C doksan sekizin yarısını bana verecektir Binance. Ne kadardan verecek? Tanesi sabit fiyat sıfır nokta sıfır yetmiş beş dolardan verecek. Hesaplayacak. İşte elli bin, elli milyonun yarısı kaç? yirmi beş milyon tane C doksan sekiz. Onu sıfır nokta sıfır yetmiş beş dolara bölecek. Şey çarpacak daha doğrusu. Ne kadar etti? Şu kadar dolar etti. O kadar dolarlık benden B N B kesecek. O, e, ortaya koyduğum B N B'den, şimdi B N B stake ediyoruz bunun için. O B N B'den o miktarı alacak. Yalnız şunu söyleyeyim. Mesela şu an sıfır nokta on dört B N B ortalamasıyla çok fazla bir B N B gelmez arkadaşlar. Neden? Hani çok fazla katılım oluyor. Çok fazla katılım olduğu için işte on B, on B N B, yirmi B N B gibi rakamlarla elli dolarlık, yüz dolarlık C doksan sekiz alabilirsiniz. Ee, tahmin ediyorum ki bu da on x ile on beş x arası bir katlama yapabilir. Çünkü güzel bir proje, cüzdanı olan bir proje. Bakın şurada cüzdanı da indirdim. Videonun sonunda biraz bakacağız. C doksan sekizin, e, cüzdanı var. İşte bakın multi chain çalışıyor. Yani hem Ethereum ağında hem Binance Smart Chain ağında çalışan bir platform, bir cüzdan, e, coin transferlerine yarıyor. E, ve işte toplam adeti az değil. Hani çok bir az değil ama sıfır nokta sıfır yetmiş beş dolardan almak da ucuz bir oran. Şimdi dediğim gibi yani biraz B N B'nizin olması lazım. E, B N B bakiyesi hesaplama dönemi ne zamanmış? on altı Temmuz'da başlıyor. on altı Temmuz şu an kaç ayın? on sekiz, iki gün oldu. dört gün daha sürecek katılım için. Tamam, buradaki B N B bakiyelerimizi hesaplayacaklar. Sonrasında abonelik süresi başlayacak. Ee, yirmi üç Temmuz'da dokuzda. Sonra hesaplama dönemi aynı yirmi üç Temmuz'da saat on üçte bitecek. Yani burada bir dört saatlik sürecimiz var buraya kayıt olmak için. Sonra da tokenları dağıtacaklar arkadaşlar saat on dörtte. Tabi bunlar U T C, yani artı üç saat ekleyeceğiz bunların Türkiye saatini hesaplamak için. Tahmin ediyorum ki aynen bunlar U T C'dir. Arkadaşlar bunun zamanı geldiği zaman ben Twitter'da duyuracağım. Twitter'dan takip ederseniz siz de öğrenmiş olursunuz. Coin doksan sekizin ne olduğuna bakalım. Çok zincirli bir DeFi platformu ve cüzdanı var aynı zamanda. E, hem iOS için hem Android için uygulaması var. Chrome uzantısı var. Hem Ethereum hem Binance Smart Chain ağı hem Solana hem, e, Avalanche gibi, Terra gibi birçok ağ da destekliyor. E, şimdi bakalım başka temel özelliklerine baktığımız zaman işte D E X'leri, C E X'leri burada anlatmış arkadaşlar. Kontrol edebilirsiniz. E, işlem oranları çok uygun demiş vesaire. Şimdi şurada e, hard cap'te, yani ilk bu ilk şeye hard cap diyoruz. Şunu tekrar şeye çevirelim. üç milyon yedi yüz elli bin dolarlık dağıtım olacakmış. Toplam token'ı bir milyar adetmiş C doksan sekiz. Ee, başlangıçta da yüzde on sekizini devreye alacaklarmış. Public sale, yani satış fiyatı, ilk satış fiyatı sıfır nokta sıfır yetmiş beş dolar. Tabi bu fiyatı B N B cinsinden alacaklar. Ve elli milyon adet token. Az önce de bahsettiğim gibi. İşte düşünün ki elli milyon adet token dağıtılacak. Toplamda da elli milyon adet B N B kitlerse bir B N B kitleyen bir tane alır. Örnek vermek açısından kafanızda otursun diye anlatıyorum. Buradaki mantık bu. Pastaya ne kadar çok kişi katıl-, katılırsa bize düşen dilim o kadar küçülüyor. Ne kadar az kişi katılırsa da o kadar büyüyor. Yani ben bu videoyu çekerek aslında kendi katılımıma bir nevi ufak da olsa zarar veriyorum ama tabii ki burada amaç hep beraber kazanalım ve kullanım mantığına bakalım.
Ee, bir kişi en fazla yirmi bin dolarlık veriyor. Üst limit koymuş. Güzel bir şey. Kitleme yok. Token dağıtımından sonra hemen de verilecek diyor. Tokenlar e, şeyde. Dediğim gibi arkadaşlar, yani o katılım periyodu yirmi üçe kadar kayıt şey yirmi üçe kadar B N B bakiyemizi hesaplayacaklar. Mesela e, şu an mesela ben az önce gönderdim ya, gece üçten sonraki yeni bakiyem işte on nokta on dört B N B olacak. Sonra belki bir on B N B daha gönderirim. İşte yirmi B N B ile katılırım ve e, payıma düşeni alırım. Ben genelde e, işte payıma düşeni aldıktan sonra da ne yapıyorum? Satış, ön satış çıkacağı tarihte hemen fiyatını az çok bir şey belirliyorum ve koyuyorum. Oradan sonra da direkt satış yapıyorum arkadaşlar. Tabi bazen ileride çok daha fazla kazandırabiliyor. Hani bunu bilemiyorsunuz. Ama birçok ön satışa katılıyoruz. Benim şu an stratejim bu şekilde. Arkadaşlar bakıyorum bununla ilgili anlatmadığım bir şey var mı diye. Genel olarak tekrar bir özet geçeceğim. Karmaşık anlattıysam özür diliyorum. Evet, belki biraz bir tık karmaşık olmuştur. Şu şekilde arkadaşlar, cüzdanınızda B N B bulunduruyorsunuz. Mesela ben örnek veriyorum on bin dolarlık B N B bulundurdum. on bin dolarlık B N B'ye yaklaşık bana yüz dolarlık C doksan sekiz verecek. Yani ben on bin dolarlık B N B kilitledim diye on bin dolarlık C doksan sekiz almıyorum. Yaklaşık yüz yüz elli dolarlık C doksan sekiz alırım. Geri kalan B N B'ler benim hesabıma işlem bittikten sonra iade edilecek. yüz dolarlık B N B'yi de kendisi benden alacak ve karşılığında yüz dolarlık C doksan sekiz verecek. İşte kaç tane ediyorsa. Bu rakamlar ortalama tahmini rakamlardır. Direkt rakamlar değildir. Anlaşılması açısından örneklendirmek örneklendiriyorum. Ve işlem sonunda işte yirmi üçünde benim hesabıma tokenlarımı dağıtacak. dokuz ile on üç arasında ben kaydımı yapacağım ve hesaplanacak kime ne kadar düşüyor, kaç kişi katılmış. Oradan sonra da ben e, tokenlarımı alacağım. B N B'lerimi takas edip coinlerimi alacağım. Ben Launchpad projelerine katılıyorum. Binance'ın Launchpad'i değerli bir platformdur e, dostlarım. Ve hani oradan gelecek şekilde e, gelen coinleri de kısa süre içinde satıyorum. Bazen tuttuğumda oluyor. Arkadaşlar bu Launchpad'ler normalde B N B'nin işine yarar. E, B N B'nin fiyatını olumlu yönde etkiler. Şu an B N B çok fiyatlanmadı. Bunun temel sebebi piyasa çok kötü. Ama normal bir vakitte olsaydı çok daha iyi konumlara getirirdi B N B'yi. Yani yüzde on belki yüzde on beş değer kazandıracaktı. Ama şu an düşmesini engelledi. Piyasa hafif kırmızıyken B N B üç yüz doların üstünde her zaman savaşını verdi ve tutundu. Bence güzel rakamlar. E, otuz kırk dolarlardan almıştık. Çok uzun zamanlar önce değil, çok yakın zamanlardı. E, bir yıl olmadı yani üstüne. Ve işte bu Launchpad, Launchpool var. Launchpool'da da işte B N B kilitliyoruz. Ön satış yapmıyoruz. Bize oradan direkt coin veriyor. Onlar da güzel. Ve hepsi B N B'nin fiyatına olumlu yönde yansıyan şeylerdir. Arkadaşlar e, bu Launchpad sayfasından inceleyebilirsiniz. Diğer projeleri de daha önce e, çıkarttığı projeler var işte. Şöyle gelelim.
Bakın launchpool'lar, launchpad'ler hepsi tamamlanmış projeleri anlatıyor burada. Birçok proje geldi burada. Alice, e, My Neighbor Alice'ten tutun işte Dodo'ya kadar, birçok Clay'a kadar e, birçok e, coin burada e, gün yüzüne çıktı. Ve biz de hemen hemen hepsinin videosunu çektik. Arkadaşlar umarım videom anlaşılmıştır. Bizim Telegram kanalımıza da katılıp aklınıza takılanlar sorabilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu da benim Twitter'ım. Buradan beni takip edebilirsiniz. Gelişmeleri anlık olarak paylaşıyoruz. Dostlarım bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.